Ben Türk e, businessmenlere böyle söylüyorum. Bugün girmeniz lazım Özbekistan'a. Yok siz giriniz, yok Koreliler giriyor. Böyle bir şey. Yani yok siz giriniz, yok Koreliler giriyor. E, bugün Koreli mutlak.
Yani biz girmezsek Koreliler mi girecek?
Yani sizin yerinize Koreliler giriyor. Siz seçmeniz lazım. Yok bugün, yok hiç zaman.
Ya bugün ya hiç.
Hiç. Bu, e,
Niye hiç? Koreliler girerse bize yer kalmaz mı?
kalacaktı ama business'te herkes gelip kalacaktı ama e, böyle business, businessmenler düşünür bu ne demek istediğimi business, Türk businessmenler düşünürler yani. Ben istiyorum Türkler daha hızlı girmelerini istiyorum. Çünkü yemeklerimiz bir, e, her şeyimiz bir, düşündü, birlikte düşünüyoruz. E, saat dört saatte Taşkent'e günde üç defa uçak var. Yani birbirimizi düşünürüz çok. E, ben istiyordum ki yani Türkler girmesin. Ben Taşkent Belediye Başkanı olarak söylüyorum ki ben Türklere her zaman kapımı açık.